Ay merhaba arkadaşlar, siz de mi buradaydınız? Arkadaşlar kendi el işlerimizi yapıyorduk. Arkadaşlar size bir şey göstereceğiz. Bakın kendi el işlerimiz. Bunlar bizim sıçanlarımız.
Arkadaşlar ben gösteremiyorum çünkü birinin kuyruğunu düzeltiyor.
Arkadaşlar bakın biz kendimiz bunları düzelttik. Kendi el işlerimiz bakın.
Evet. İşte büyük bir tanesi.
Arkadaşlar size kendi çizimimi göstermek istiyorum. Bakar mısınız şuna? Arkadaşlar
İşte.
bu da bizim en büyük eserimiz.
Kardan adamımız.
<laughs> Evet arkadaşlar, önce kavgaları, yumruları kestik. Sonra boyadık. Sonra papaklarını yaptık. Sonra düğmelerin, sonra burnun ve ağzın. Ve son olarak da ben 4A'da okuduğum için 4A yazdım.
Ben de 2Ç'de okuduğum için 2Ç yazdım.
Evet arkadaşlar, şu anda bunları okula götüreceğiz ve öğretmenlerimize vereceğiz. Çok sevinecekler.
Çok heyecanlıyım.
Evet arkadaşlar.
Videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın.
Kanalımı ve abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Arkadaşlar gitsenize.
Güzel ya.
Güle güle.
Hoşçakalın.
Hadi gidin. Hadi hadi.